Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Erangel oynayacağız. Oh. Şuna gireceğiz.
Welcome to PUBG Mobile. I won my last match.
I need a weapon.
Oo, maça bak. Oo. Bende desen yoktur ama vallahi helal olsun bana. Adı ne? Kişinin adına baktım. Bu muydu lan? Yok, bu değildi. Bizim takımındaydı. Yok. Hacı oyundan çıktım. <laughs> Korktum. Seni beğenmedim.
We will be taking off soon. Be prepared.
Oo, tankla geldiler. <laughs> Ha, Hacı geri geldi. Oğlum, Başuk diye isim mi olur lan? İlk kez duydum. Vallahi ilk kez duydum. Kanka oraya geç, gözünü seveyim, sevmedim. Hepimiz Hacı'yı takip ediyoruz. 10 numara takım arkadaşı. Şöyle yapalım. Heh. Dü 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 dü. Adına aşk. Ben alayım. Kim o işaretlemiş? 4 numara, 3 numara hepsini işaretlemiş. Ben de 3 numarayı takip ediyorum. Ben dedim şimdi başka yere var. Lan. Bir numara, sen de işaret koysana oğlum. Ne hoş, hepimiz koymuşuz. Cibik. Atla. Düş, düş. Abi düşsene oğlum. Aa, rap açmamışız. Duygularım darmadağın. Arkadaşlar, bir abone olalım lütfen. Rap açalım. Rap açamamışız daha. Susar mı lan? Biriniz abone olsanız bana yeter aslında. Günde bir abone bana yeter. 1000 günde <laughs> 1000 abone. Oo, çok lan. Yemin ediyorum çok ya. Allah ya, bu nedir ya? Neyse, dur bir Kar 98'e bir şey yapayım da üzerine gelir belki. Ne diyorsunuz? Vazgeçtim, sıçayım kar 98'ine, dur.
Düşman görüldü.
Allah belanı versin sırtıma sıkacağım.
Help! Watch out!
Ben bizim adamlar hangisi çıkıyorsa ölüyor. Oğlum siz nasıl oyuncusunuz? Ben anlamadım ki. Biraz benim gibi sporcu olun. Bak şimdi izle.
Ya bunlar çok işler ya.
Maho.
Ama değil.
Çektim. Kaldı bir. İzle. Şovu izle şimdi. İzle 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 izle. İzleme izleme izleme. Aşk sensiz olmaz. Oğlum o hangi manyak o silah kullanıyor? Ya sen bana vurmasan olur mu ya? Konuşarak anlaşabiliriz. İşte ben konuştum, anlaştım, ben kazandım. Bir enerji içinde keyfim yerine gelsin. Evet durun, aynen aynen. İyi oyuncusunuz, aferin. Dedim ortaya açayım, orta kapalılar ha.
Head toward this point.
3 numara geri git lan. Sen öldün, bir daha gel. Senin hakkın yok burada. Senin hakkın yok. Yani avradın yok benden daha iyi. Abi ben aldım. Of yes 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 yes. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. MG'yi bilerek bıraktım adam. Eğer erkek olsa AVM kurşunu verir bana. Kurşunu verir misin diyeceksin. Rica ettim, vermedi. Şerefsiz. <laughs> Rica ettim, vermedi şerefsiz. İyi öl.
Watch out! Watch out!
Ölsene oğlum. Hayır yani. Gel kanka gel. Oğlum ben seni sevdim sevdim. Eyvallah, teşekkür ettim. Bak öyle insaflı olacaksın ki o da seni sevecek. Teşekkür ettim. Gördün mü adam ne güzel. Adam korudum. Adam bana AVM kurşunumu geri attı. Ya iyi insan işte. Sevdim lan sana 3 numara. Pandik atsınlar sana. <laughs> Oğlum bize şey lazım lan. Onu böyle boş verdim de. Bu adam hiç vuramamıştı la adama. Ben anlamadım işte bir şey. Scope lazım, scope canım, scope scope scope.
I got supplies.
Yeter ya 300 tane verme. Bir scope bulsam. 2 3 2 tamamdır. Bir M4 de çektim mi? Ah lan. Bak kanka 3'ü AVM tak, lazeri at. O 3'teki desene bak. Of çok güzel lan. Arkadaşlar bir abone olsak, bir de beğeni atarsak çok mutlu olurum. AVM'yi yükseltmek lazım.
I got supplies.
İki seviyede hoş olmuyor. <laughs> Şöyle bir inem basayım bari.
Vallahi o mumyalı az kalmıştı. Beni vuracaktı. Kurşun bitecekti. AVM olacaktı. AVM mi ataydım yakından? Ben bir çıkabilir miyim rica etsem lütfen, hadi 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 hadi. Motor benden daha yavaş gider. Ben böyle iyiyim. <laughs> Gideceğim, ben böyle sıkabiliyor muyum? Bu ne oğlum la? Allah'ım. Abi. Bekle lan 3 numara, seni alacağım. Sevdim seni. Kara köprü narlıktır. Allah dili, dili, dili. Gel lan gel. MK3 var, bari bizi korur. <laughs> Bereket versin. Ölürse kaçarız, bir şey olmaz. Arkadaşlar, oyun oynamak isteyenler ID'sini alt tarafa bırakabilir. Her türlü oyun oynarız. Komedi, gırgır, şamata. Her türlü, ne bu problem. <laughs> Oğlum sen abi ya bırak, ben nasıl sürdüğümü biliyorum da. Bak bak, izle izle. İnşallah ölmem ya Rabbi, inşallah ölmem ya Rabbi, çok şükür ya Rabbi, inşallah ölmem ya Rabbi, inşallah. O ne lan? O siktir, vurdu adamı. Helal lan. Tebrik ediyorum. Ben buna çok güvendim. Bu benim artık en iyi dostum, en iyi arkadaşım. Seni çok sevdim Caniko. Caniko. <laughs> Bir adam vurunca benim son halim. Ama ben bu bir sıktım. Gel loot'a girek oğlum. Yürü yürü. Koş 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 koş. Tamam. O şeyi aldım, sen sıkıntı yok. Hadi gidelim canım. Gel. Ben seni çok sevdim. Çok iyi oynuyorsun. <laughs> Adamın bir adamı vurmuştur o sırada ben. Kanka gel biz burada pusalım. Baba baba geliyor, gel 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 bak. Of. Of. Of body. Ağzını sıçayım. 4 tane attım lan. 3 tane kurşun sıktım. İkisi de, üçü de body gitti. Üçü de body gitti. İkisi de değil. Üç body gitti. Kanka siz beni dinleyin, buraya adam gelecek.
Oğlum 3 var yatmak nasıl bir duygusuzluk ya bu oyun.
I got supplies.
Yemin olsun ben hayatımda şanssızlık yapmadım. Burada çık. Ay. Ben buraya çıkayım. Buradan yukarı çıkayım. Bunu da yapamadım. Oğlum ben nasıl bir şanssız insanım ya. Arabaları yok edin. Yok edin. <laughs> Ya bak ha. Siz abinizi dinleyin. Abiniz diyor ki buraya adam gelecek. Baba yaptığına bak. Biri gelmezse. Harbiden arkadan da gelebilir abi. Ben hiç onu düşünmedim bak bu arada. Şuna bir çıkayım ben. Yukarı çıkayım. Bir zıplayayım. Ay seveyim senin gibi oynayayım. Gidek mi lan? Gel gidek hadi lan. Hadi abi vuruş yapacağım, hadi gel. Oy! Oy! Neydi? Yeminle şans eseri oldu. Bak yemin söylüyorum. Vallahi şans eseri oldu. Görmediğim adam vuruşu. Of. Of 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 of. Hadi gidelim cano. Hadi gidelim cano. Böyle mi bak? Adam gelsin vurayım dedim patlıyor. <laughs> O neydi? Kanka harbiden mükemmel. Oy oy. Drop shot mı attım ben? Şaka mısın sen? Oğlum bunlar kaç kişiydi ki ben böyle bir şey yaptım? Oyun harbi sen oyunsun bak. Zevkim artıyor ki oyun oynamaya. Yemin ediyorum sana. Kanka şunu kullanayım. Buna bas. Şunu da kullanayım. Ah bir daha basamıyor mu? H'ye basacağım o zaman. İki yaptım. Dur kalsın.
I'm out. I'm out. Need ammo.
Need ammo.
Dörtte 3, ben 4'te de desen varmış. Güzel. Kanka M4'ün mermisi bitti anasını öpeyim. Gözünü seveyim 556 verin bana.
I'm out. I'm out. Need ammo.
556 lazım. Kanka 556 lazım. 556 yok. Kanka ben az önce bence yanlışlıkla da drop shot attım. <laughs> Olabilir, olabilir. Arada öyle yanlış hatalar oluyor. Ya senin gibi oynayayım bak ha. Gideyim de oğlum bir loot yapayım. M4 kurşunu hiç yok da sıfır. Gel kral gel. Gel gidelim biz. Üf. Hızlı ve öfkeli. <laughs> Bak şimdi. Direkt bineyim. Oğlum sen sakin ol ya. Sen bu sinir ne dayıcım ya. Kanka bizim buradan direkt alana gitmemiz lazım. Oğlum ben AVM'yim bence bütün X'lerini almışım, çok güzel gözüküyor lan. Güzel gözüküyor. Oo bizim adama tava attılar bak. Bak şimdi ayıp ettiler. Nerede bunlar? Adamlar haklı oğlum, tava atsınlar.
Please recall me.
Poçinki George ne oğlum? Kanka beni alsana ya. Bu ne, beni de alsana beni. Beni. Beni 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 beni. Beni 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 beni. Ben kullanabiliyor mu? Tamam devam ki. <laughs> İşte devam ki. Şimdi izleyenler böyle yapar. Der oğlum o bir kelik şansı, sen de haklı. Onlar da haklı.
Marked a location.
Direkt oraya bir arabayla oğlum, bu ne yavaşlık, öleceğim lan ben bu yavaşlıkla.
Awesome.
Benim adam koşsaydı daha iyi koşardı. <laughs> Vallahi da bu ne oğlum? Dur kanka ben araba çekerim. Dur çekeyim.
Please recall me.
Ben sana da şey yapayım, sen geç. Ben ya yana yapacaktım. Dur oğlum gidelim bizimkini çağırır. Gidebilsem gideceğim. 500 metre var ama. Düz yolu bulsak tamamdır. Adam var bence ya. Kanka bu yollar niye böyle ya? <laughs> Anasını satayım.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Şunu biraz şöyle yapabilir miyim? Hemen tamam. Beni öpecekler. Oy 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 oy. Mükemmelsiniz takım, mükemmelsin takım. Ya bu takım işte oyuncu takımı ya bebe. Oğlum ben niye uzandım? Oğlum 6x de var bende. Of body oğlum, body niye body gidiyor lan bu? Merminin body gitmesi çok kötü oluyor ya. Çıkar o kelleni. Ben de o sana yap kanka. Bas bas bas. Bas böyle. Bas. Lan oraya oraya.
Marked a location.
Tamam beni bırak, beni bırak, ben gideyim. Beni bırak, ben giderim. Allah belanı vermeye ki. Gel kral gel sen gel abinle. Biz oraya gideceğiz. Orada adam var. Biz adamlarla çatışmaya gideceğiz çünkü. Bizim adam kaçtı anasını satayım. Biz ne güzel çatışacaktık. Adam vuracaktık. Neyi mi kıralım? Ya sen beni dinle. Hayat yaşa. Boş ver onları. Botlar onlar ya. Korkup kaçmak ne? Ses yok. Abi çok kötü oldu, ses olmaması çok kötü ya.
Bak burada herkes ölmüş. Yani 2 saniyede neyle kaçmış olabilir? Ben onu düşünüyorum ya. Üf, yürü gidelim yürü. Hepsi gitmiş amcasını öpeyim. Nasıl kaçtınız ben onu çözemedim. Benim adamlarıma sıçayım. Nasıl bizim kaç numaraydı o? Getirdi bizi buraya ya. Ya 4 de. Ya hacıydı ya şeydi birdi. Hatırlamıyorum. Ben orada köprüde vurduğumu hoş bir editleyip short yatarım kral yarın sabah. Ondan sonra da akşam üzeri de bir videosunu atarım komple. Short'u izleyenler gelir. Nasıl ama? Mükemmel.
Marked a location.
Adam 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 adam. Çok pis geliyor, çok pis geliyor. Adamlar çok pis, adamlar çok iyi oynuyor. Body. Kral body yemek ne? Ya body'ydi lan.
Watch out! Watch out!
Ulan tamam. Vur. Ya senin oynayacağın kim? Vur vur vur, ne vur. Gelin lan, gelin lan. Hacı macı gelin, hepiniz gelin. Helalsiniz oğlum. Helalsiniz lan. Aslansınız oğlum siz. Yardım et, yardım et. Şaka gibi sen oğlum oyun ya. Teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olasın. Vallahi AVM attım, yedi ölmedi. M4 ile vurdum ama o yedi yedi M4 ile yedi. Her biri çoktum. Kral sen loot'a çok güzel çöktün de bizim de loot'a ihtiyacımız var, biliyorsun değil mi yani? Biz de insanız. Biz de insanız, biliyorsun değil mi bunu yani? <laughs> Oo, bizim yelek bitmiş kanka, bitmiş. Adamlar doçumla gelmiş lan buraya. Vallahi helal olsun onlara. Ama onların doçu da olabilir. Ben bir şey demek istemiyorum. Sesimi çıkarmayacağım.
I got supplies.
Ben bence bu gidişle 3 numarayı ekleyeceğim gibime geldi. Çok hoşuma gitti ya.
Ölsem yardım edir. O ölse ben yardım ediyorum. Bence çok güzel bir insan ya. Çok sevdim böyle insanlar, severim. Gel lan gel, bir şey yok, gel gel. Bir tane bebek bulaydım, AVM ataydım da. Keyfim yok. Baba nasıl geliyor ha? Manyak ya. Ne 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 ne. İlle de aşk. İlle ille ille. Nay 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 nay. Nay nay nay. Oo, bizim adam bastı. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum? Kime jest yapıyorsun la? Kral ben buradan yüksek kapalıyorum.
Marked a location.
Kanka orada adam olabilir mi? Yok olmaz ya. 3 2 1. Ne diyorsunuz? Drop'a gidiyoruz. Gidemiyoruz. 4 numara gidiyor, vazgeçiyoruz. Yup yup. Yup yup. 5 kişi 2 kişi tavana bakalım. Adamlar bak yapıyor kardeş. Uğraşamam. Oy bak bak, odur odur odur. O mu lan? Odur bak ben. <clears throat> Altı çek kanka. Çek. Altı at. Ben seni gördüm. Salmam. 5 4 5 4 3 3 5 4 1.
AVM atacaktım ya ben. Of. Sıçtılar ortamın içine. Ben AVM atacaktım adam ama ya. Her videomun ağzına sıçtınız oyun, yemin ediyorum ya. Böyle saçmalık olmaz ya.
Victory belongs to us.
Neyse arkadaşlar, yine win aldık. Tebrik ediyorum kendimi. Abone olup paylaşmayı unutmayalım. Paylaşırsanız daha güzel olur aslında. Onlar abone olabilir. Haklıyım. Beğeni atıp yorum atmayı da unutmayalım lütfen. Beğenileriniz çok önemlidir benim için. Beğeni atarsanız, izlerseniz ben diyorum bir tane daha video yapayım sizin için ha. Bizden bu kadar. Hadi görüşürüz.